on iki saat otobüs yolculuğundan sonra Rafina Limanı'na vardık. Kahvesiz olmaz deyip yolculuğumuzun tadını çıkarmaya başladık. Geminin içi çok genişti ama yarın yokmuş gibi klimaları çalıştırdıkları için çok soğuktu, donduk. Tinos'a vardık. Otobüse atlayıp yerleşim merkezine doğru yola çıktık. İlk durağımız kiliseydi. Adım atar atmaz kendimizi Panagia Megalohari Kilisesi'nde bulduk. Hristiyan arkadaşlar içeri girdiler. Biz de onları dışarıda bekledik. Tam çarşısını dolanmaya başladık ki Ahmet'in karnı acıktı ve En Yiropolio isimli şu dönerciye geldik. Ve burada karnımızı bir güzel doyurduk. Karnımızı da bir güzel doyurduktan sonra Tinos'un sokaklarında gezelim dedik. Tabii ki de güzel gördüğüm her yeri fotoğrafladım. Şu evlerin güzelliğine bakın. Her yeri o kadar güzel değerlendirmişler ki böyle evler hep rengarenk. Gerçekten gezerken kendimizi kaybettik. Bu arabayı da buraya kim park etmiş bilmiyorum. Karemi bozdu. Can sıkmaya gerek yok. Adada evler bitmedi ya, diğerlerini çekersin dedi Ahmet. Ben de ikna oldum. Tinos'un sokaklarını hunharca keşfederken Ahmet tabii ki de önüme atlayıp beni de çek, beni de çek dedi.
Hop, hazır kadraja girmişken burada da Tinos'un çarşısına girdik. Magnet ve bardak alıp kazıklandıktan sonra usulca Meliha'yı daha fazla bir şey almaması için kolundan tutup çarşıdan çıkardım.
Çarşıdan çıkınca bu sokağı fark ettik. Herkes fotoğraf çekiyordu. Biz de merak ettik. Girip baktık ama hiçbir şey yokmuş. Boşuna zaman kaybettikten sonra böyle bir yer gördük. Burada da sanırım abdest alıyorlarmış. Şaka şaka. Mirtilo isimli çok tatlış bir kafeye geldik. Kahvesi de biraz değişikti ama güzeldi. Sonra dolaşırken acıktığımızı fark edip bir tavernaya oturduk. Ben yemekleri pek beğenmedim ama Ahmet bayağı beğendi. Kabak kızartması bizim orasınınkinden bayağı farklıydı. Çok damak zevkime uymadı açıkçası. Buradan kalktıktan sonra da hem yediklerimizi yakmak için hem de adayı biraz daha keşfetmek için dolaşalım dedik. Böyle harika bir manzara eşliğinde yürüyüş yaptık. Böylece ilk günü kapattık ve ikinci günden herkese merhaba. Ve yine erkenden yollara düştük. Burada da çılgın müzisyen herkesi coşturdu. Ama herkes için çok iyi oldu çünkü beklemekten çok canımız sıkılmıştı. Eğlendik. Ve Mykonos'a doğru yola çıktık.
Burada da cam, can çekişiyor. Pislikten adayı göremedik.
Ahmet kara göründü esprisini yaptıktan sonra Mykonos'a vardık.
Kara göründü! Kara göründü!
Burada bizim turdakilerin peşine takıldık ve merkeze doğru yola çıktık. Bu gördüğünüz restoranda da balıkları insanlar elleriyle tutuyormuş. Yani self servis.
Tabii ki şaka. Burada da Panagia Paraportiani isimli bir kiliseye geldik. Ve sonra yürüyüşümüze devam ettik. Ben kendimi her yeri çekmekten alıkoyamadım. Çünkü sokaklar o kadar rengarenk, o kadar eşsiz ki gerçekten harika.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Buradan ıslanmadan geçebilene ödül veriyorlarmış. Desem de inanmayın. Aşırı rüzgar ve aşırı dalga vardı. Resmen uçmamak için ve ıslanmamak için burada savaş veriyorsunuz. Tabii ki Mykonos'un simgelerinden biri olan yel değirmenlerine geldik. Sonra biraz burada durup fotoğraf molası verdik. Her yeri çekmezsem olmazdı. Şimdi biraz size Mykonos'un eşsiz sokaklarıyla baş başa bırakıyoruz. Bir sürü fotoğraf çektikten sonra kafe arayışına geçtik. Bir müddet aradıktan sonra bu kafeyi bulduk ve çok hoşumuza gitti. Direkt oturduk. Ama herkes bizim kadar şanslı değildi. Yanımızdaki arkadaş çarpan dalgalarla bir duş aldı şükür elhamdülillah. Nazar boncuklarını da adayı nazarlardan korumak için koymuşlar herhalde. Kem gözlere şiş. Ahmet'in hepiniz gelin esprisini duyduktan sonra ben yerle yeksan oldum ve kendimi denizin kenarına attım. Ahmet soluğu suyun içinde aldı. Buraya kadar gelmişken ayaklarımızı suya sokmayalım mı dedi. Şifa olur dedi. E ben de kıramadım. Denizin rengini gördükten sonra kulağa çok cazip geldi. Sonra dayanamayıp komple girdik.
Nyam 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 nyam.
Deniz keyfinden sonra acıktık ve çok güzel bir dönerciye geldik. Dönercinin ismi Leonidas'tı. Eğer gelirseniz mutlaka tercih edin. Sonra Tinos'a geri döndük ve Ahmet bir arkadaş edindi.
Biraz dinlenip gece kahve içmeye çıktık. Çok şirin bir mekanda oturduk.
İsmi Kalimera.
Kalimera'ydı. Kalimera Yunanca günaydın demek ama biz gece gittik. Yani bizim için Kalinihta. Yani iyi geceler.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Sonra hem taverna hem de dönerci olarak hizmet veren bu şirin yere geldik. Yemekleri enfesti, çok beğendik. Çalışanlar da çok güler yüzlüydü. Ve böylece ikinci günü de kapattık. Üçüncü günden herkese merhaba. Kahvaltıya geldik. Kahvaltımız Oasis isimli bir oteldeydi. Açık büfe olarak hizmet veriyordu. Kahvaltı ödediğimiz ücretin içindeydi. Fakat biz bu otelde kalmıyorduk. Ahmet dayanamayıp kahvaltıya başladı. Böyle açık büfe bir sürü şey vardı. Ayrıca otelde kaldığımız yere çok yakındı. Kolaylıkla her sabah kahvaltıya gelebildik. Kahvaltıdan sonra Tinos'un köylerine gitmek üzere yola çıktık. Rehber eşliğinde bu uzun yolculuğun tadını çıkardık. Bir sürü tarihi yapının yanından geçtik ve hikayelerini dinledik. Rehberimiz de çok donanımlı, çok bilgili bir rehberdi. Burada bir manastıra geldik.
Ama kısa giyenler.
Giremiyormuş. O yüzden biz de kısa giydiğimiz için etrafında dolaşmaya karar verdik. Biraz manzarayı izleyip fotoğraf çıkalım dedik. Ve bu tatlı şeyleri gördük. Yakından daha da güzellerdi.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Pirgos isimli bir köye yaklaştık. Evlerin hepsi dip dibe yapılmış. Olası bir düşman saldırısında birbirlerinin pencerelerinden kaçabilmek için. Böyle güvercin evleri de vardı. Hatta bazı insanlar evlerinin bir kısmını sadece güvercin evleri için ayırmış. Bu yokluk ve açlığın içinde insanlar güvercinleri beslemekten vazgeçmemişler. Bu da onların ne kadar yüce gönüllü olduklarını gösteriyor. Evet, köyümüze giriş yaptık. Tabii ki hayvan görünce çekmeden duramıyorum. Pirgos köyüne geldik. Köye hiç benzemiyor gerçekten. Burada da Marcos isimli bir tavernaya oturduk. Burasının yemeklerine gerçekten bayıldım. Hatta en çok beğendiğim burası oldu. Yemekten sonra köyü dolaştık. Ve burada da denize girelim dedik. Burada mermercilik işi çok meşhurmuş. O yüzden böyle mermer müzeleri falan vardı. Böyle rengarenk kapılar gördükçe bol bol çektim. Her yeri o kadar güzel değerlendirmişler ki her yer çok ferahtı. Renklerin uyumu şahaneydi.
Sonra burada çok meşhur olan Galaktoboureko yani Laz böreği yemeye geldik. Güya bu oturduğumuz yer burasının en güzel Laz böreğini yapıyormuş. İsmi Tokendrikon. Burada da artık merkeze doğru dönüyoruz. Burada da yine Tinos'un merkezinde olan bir kafeye oturduk. Biraz gün batımını seyrettik ama inanılmaz rüzgar vardı. Resmen garsonun elinden kahve üzerime sıçradı. Ben kahveyi temizlemeye çalışırken arkadan birinin sandalyesi uçtu. O derece rüzgar.
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Ama yine de manzara eşsizdi. Biz de rüzgara aldırış etmeden güneşi burada batırdık. Günü de böyle bitirirken kısaca bir değerlendirme yapmak istiyoruz. Adaya gelmeyi düşünenler varsa mutlaka gelsinler derim. Ama buraya kadar gelmişken kesinlikle ama kesinlikle Mykonos'a uğramadan gitmeyin. Orası çok başka. Genel olarak Tinos'u çok beğendik ama tabii ki de eksi yönü de var. Aşırı rüzgarlı. Mykonos da aynıydı. Hatta bence Mykonos bir tık daha fazla rüzgarlı. Eğer Tinos'a gelirseniz mutlaka köylerini ziyaret edin. Sadece merkezde takılmayın. Bizim geldiğimiz tarihlerde çok kalabalıktı. Buraya gelmek için en doğru zaman Haziran ayıymış sanırım. İnternette öyle okumuştum. Ağustos'ta herkes tatile çıktığı için dolayısıyla her yer çok kalabalık. Tinos'un Pirgos köyünde mutlaka Galaktoboureko yani Laz böreği yiyin. Efsane bir şey. Gelelim fiyatlara. Tinos'ta bütçenize göre bir sürü yemek ve hediyelik eşya bulabilirsiniz. Tabii ki Mykonos'ta da bulabilirsiniz ama çok dikkatli olmanız gerekiyor. Orada fiyatını iyice bilmediğiniz hiçbir yere oturmayın derim. Mesela örnek olarak Mykonos'ta en ucuz döner dört seksendi. İçine koyduracağınız her malzeme için bir euro fazla ödüyorsunuz. Dediğim gibi bu en ucuz dönerci. Mesela birkaç kafe gezdik. En ucuz kafede bile bir portakal suyu on euroydu. Bir espresso altı euroydu. Size tavsiyem buralara gelmeden önce iyice bir araştırma yapın. Nereye gitmek istediğinize karar verin ve bir liste oluşturun. Ve tabii ki de internetten biraz fiyatlarına bakın gitmek istediğiniz yerlerin.
Kesinlikle Meliha'ya katılıyorum. Ada fazla bir rüzgarlı, hatta baya baya rüzgarlı. Fiyatlar ortalamanın bir tık üstünde ama iyice araştırırsanız her bütçeye uygun fiyatlar mümkün. Ayrıca gezip görmek için çok fazla yer var. Videoyu burada sonlandırıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.